Bazen bizi izleyenler hem düşünüyor hem bunu söylüyorlar. Sürekli Allah'ı anlattığımızı, Allah'tan bahsettiğimizi, kulun Rabbine nasıl kul olması, abd olması gerektiğini anlattığımızı söylüyorlar. Ya da Allah'ın kula olan tecellisini, muamelesini anlatıyor. Ama hiç insani ilişkilerden bahsetmiyor. İnsanların birbiri üzerindeki haktan bahsetmiyor diyenler vardır. Eğer Allah'ı anlatıyorsak, kulü anlatıyorsak, her şey bunun içinde. Kul ile muhatap olurken, önce Allah ile, onun sahibiyle muhataptır. Onun sahibiyle muhatap olduğunu unutmaması gerekir. Eğer bunu anlarsa kul, bir kula nasıl muamele edeceğini, bir Hazreti insanla karşı karşıya olduğunu, Allah'tan bir ruh taşıdığını bilerek ona bakar, ona öyle muamele ederse, insana nasıl muamele edeceğini bilir. Onunla konuşurken bile kalbi titrer, gönlü titrer, sahibine karşı bir yanlış yapmayayım diye. Ama kul eğer mülkün sahibini bilmezse, kulun sahibini bilmezse, tanımazsa, anlamazsa, ona iman etmez, onu sevmezse, kul ile muhatap olurken bir de onun sahibiyle muhatap olduğunu kabullenemezse, sadece etten kemikten bir varlık olarak onu görürse, onun hakkını teslim edememiştir. Ne kadar dikkat ederse etsin, ona haksızlık etmekten, zulmetmekten kurtulamaz. Çünkü bakışı yanlış. Bakışı hakaret. Allah'ın onu koyduğu yere koymadı. Öyle bakmadı. Bakışında hakaret var. Konuşurken de o hakaretten kurtulamaz. Dilinden dökülür o. Arkasından eleştirir, çekiştirir. Yüzüne karşı, evet, gönlünde ne varsa gözünden de o akseder. Bakışı öyledir. Öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede, Allah hain bakışı bilendir. Nefislerin hain bakışını bilendir. Onu görendir. Öyle bakamazsın. Eğer Allah'ı severse, Allah'a aşık olursa kul, Allah için sever. Bakışı aşktan olur, sözü de aşktan olur. Aynı şekilde fiili, ameli, muamelesi de sadece aşktan olur. İnsanın aşktan başka bir şey olma imkanı yoktur. O aşk ya Allah'ın aşkıdır, Allah'ın güzelliğinin aşkıdır, tecellisidir, ya da şeytanın, nefsin, dünyanın. Allah'ın aşkı tecellisi, evet, imandır, nurdur. Gerisi karanlık, gerisi zulümat. Allah sizi karanlıklardan nura davet eder, şeytan da sizi nurdan karanlıklara davet eder buyurdu Allah. Evet. Allah bizi Allah'ın davetine icabet edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, aşkı, muhabbeti, zatının tecellisi, isimlerinin, güzelliğinin tecellisi, bütün kardeşlerimizin gönlüne olsun, üzerine olsun, bütün müminlerin, Müslümanların gönlüne, üzerine olsun. Kardeşlerimize muhabbetlerimizi arz ediyoruz.
Efendim çok teşekkür ederiz.